Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bitkili akvaryumumuzun su değişimini yaptık ve hemen ardından şuradaki gübreleri e, boşalttım. Yani yeteri seviyede gübreleme yaptım. Şu an akvaryumda çok güzel bir fotosentez gözlemliyorum. Su değişiminin ardından ve e, gübrelemenin ardından çok güzel bir bitkilerde fotosentez gözlemledim bugün. Karbondioksit iptal oldu. Küçük bir e, teknik arıza var. O arızayı giderip hemen e, tekrardan aktif hale getireceğim. Şu şekilde ilk önce az önce telefon çaldığı için video çöp oldu. Şurada adi salyangoz, pardon katil salyangozun e, adi salyangozu yerken çekmiştim. O görüntüyü maalesef silmek zorunda kaldım. Şu an katil salyangoz kendini bakın kuma gömüyor. Çok garip arkadaşlar. Şuradan görebilir miyiz? Bakın şuradan da bakalım. Yani uzun zamandır görmüyordum. Bu akvaryumda bir tane katil salyangoz var. Şöyle görmüşken çekmek istedim. Şöyle yandan da bitkilerin fotosentezini de göstereyim size. Özellikle mikralarda çok güzel bir fotosentez var. Şuralarda bakın hafif hafif kararmalar var. Bunu da su değişimleriyle çözeceğimize inanıyorum. Ee, bakopalarımızı şuradan budadım. Bakın bir tanesini şuradan, bir tanesini şuradan, diğerini de şuradan budayıp aynı yerine ektim. Ee, burada herhangi bir evet, fotosentez var ama videoda gözükmüyor maalesef. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar malum yaz ayına doğru yaklaştık. Ee, bazı illerde hala kar yağıyor. Bazı illerde çok derecede, yani çok e, ısı değişimi oynuyor. Yani ısıtıcı e, bu hava şartlarında çıkarılmalı mı? Yaz aylarında ısıtıcıyı çıkarmak gerekli mi, gereksiz mi? Bunu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu söylediklerim her il için geçerli değil. Şimdi tutup da doğuda eğer söz konusu olursa bir gün kar yağıyor, bir gün güneş açıyor. Aynı şekilde Antalya için de öyle. Yani e, genelleme yapacağım. Yaz aylarında büyük çoğunluğu olarak ısıtıcılar zaten çalışmıyor. Fişe takılı olsa dahi ısıtıcınız çalışmıyor. Çünkü bu e, yeni nesil ısıtıcılar termostatlı olduğu için siz ısıyı kaça ayarladıysanız o ısıya gelmeden ısıtıcınız çalışmaz. Diyelim ısısı yirmi altı derece ayarladınız, fişi takılı.
E, fiş taktınız, termostat devreye girmeden ısıtıcınız aktif olmayacaktır. Yani suyun sıcaklığı yirmi altıdan düşmediği sürece ısıtıcı çalışmayacaktır. Bu da yaz aylarının zaten ortalama yirmi yedi yirmi sekiz derece aralığında oluyor. Hatta bazı illerde otuz dereceye bile çıkabiliyor. Böyle durumlarda akvaryumun üstü kapaklarını açıp hatta çok sıcaksa eğer üzerine bir fan koyarak soğutmaya çalışacaksınız. Çok garip, işte kışın akvaryumun ısısını, e, yükseltmeye çalışırız, yazında düşürmeye. Bir ara ben de yapmıştım. Fanlar falan bağladım. Bilgisayar fanı. Isıyı bir şekilde düşürmeye çalışmıştım ve başarılı olmuştum. İsteyenler de o şekilde yapabilir. Yani fişi taksanız da çıkarsanız da, e, yani tak takılı olsa dahi ısıtıcınız çalışmayacaktır. Herhangi bir enerji harcamayacaktır. Yani, e, işi garantiye alıp herhangi bir ısı değişiminden balıklarınızın etkilenmesini istemiyorsanız takılı kalsın. Eğer herhangi bir ısı değişimi olursa, suyun ısısı ani bir şekilde düşerse ısıtıcı çalışır ve balıkların hastalanmasını engellemiş olursunuz. Diğer türlü ısıtıcıyı çalıştırmadınız, yani fişi takılı değil, ısı aniden bir düştü, sonra bir, bir iki gün sonra bir yükseldi, direkt beyaz benek. Direkt beyaz beneği balıklarınızda görürsünüz. Zaten bir de yeni başlıyorsanız, bu işte tecrübeniz yoksa direkt balıklarınız teker teker ölmeye başlar. Onun için, e, risk almayın. Zaten herhangi bir elektrik, e, harcamayacağı için bırakın fişte takılı kalsın, size bir zararı olmayacaktır zaten. E, bu şekilde bir öneride bulunduk. Daha sonra ısıyı kaça ayarlamalıyım? Her balığın bir ısı derecesi var. Çoğunluğu yirmi altı yirmi sekiz derece aralığında yaşıyor. Çok nadir olarak yirmi altıdan düşük, çok nadir olarak da otuz dereceye yakın ısılarda yaşayan balıklarımız var. Genelde buradaki gördüğünüz balıklar gibi tropikal, tropikal balık, yani canlı doğuran balıklar, balık türleri ise genelde yirmi altı ile yirmi sekiz derece aralığında, e, yaşayan balıklar. E, yirmi altıdan düşük, yani soğuk suyu seven balıklar ise genelde, e, sazangiller grubuna, e, uygun. Japonlar, işte koiler falan, bu balıklar, e, soğuk suyu seviyorlar. otuz derece gibi sıcak suyu seven balıklar ise genelde diskus türü, e, hassas balıklardır.
Ee, şimdi bitkili akvaryumlarda genelde yirmi altı derecede e, bitkilere bakarlar. Diğer suyun sıcaklığını arttırdığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi renklerde bakın bir sararma oluyor. Şimdi yavaş yavaş toparlıyor ama bitkilerinizin formunu bozuyor arkadaşlar. En iyi derece aralığı bence yirmi altı yirmi beş arası. Canlı doğuran bakıyorsanız muhakkak yirmi yedi yirmi sekiz derecede bakmanızı öneririm. Şu an benim akvaryum yirmi altı derece ayarlı. Çünkü bitkili akvaryum olduğu için bitkilerin sağlığını düşünmek zorundayım. Ee, canlı doğuranların yirmi altı yirmi sekiz derece aralığı demiştim. İşte benim tavsiyem yirmi sekiz. Ee, suyun sıcaklığını yirmi sekiz yaparsanız hem e, doğum süresini kısaltmış olursunuz ve balıklarınız daha çabuk e, boylanır, daha çabuk ürerler. Tabii ki beslenmeye bağlı olaraktan. Ee, ısıya bağlı olarak doğum süresinde nasıl kısalıyor? Bunu da kısaca açıklayayım. Şimdi şöyle, pet shop'tan bir balık aldınız diyelim, canlı doğuran, dişi bir lepistes. Eğer o balık hamile ise sizin akvaryumunuzun sıcaklığı eğer yirmi sekiz civarındaysa atar atmaz doğurur. Birçok arkadaşım şahit olmuştur. Kendi akvaryumunuza koyduğunuz zaman direkt balık doğurur. Bunun sebebi pet shop'un akvaryumlardaki sıcaklığı genelde düşük olur. Elektrik e, masrafı az olsun diye e, suyun sıcaklığını düşürebildikleri kadar düşürürler. E tabii ki sizinki hobi akvaryumu olduğu için en ideal su sıcaklığına ayarlı olacaktır. Direkt balık yirmi altı yirmi sekiz derece aralığına geldiği zaman e, işte doğum ortamı hazırlanmış oluyor ve direkt balık uygun bir ortam bulup direkt doğumunu gerçekleştiriyor. Ve arkadaşlar doğum süresini kısaltmış oluyorsunuz. Hamile ve balığı soğuk suda bakarsanız o balık kolay kolay doğurmaz. Yavrularını karnında sürekli tutacaktır. Bu da sizin işte yavru almanızı güçlendirir. Şöyle bakın. Ben şu an uzun zamandır yavru almıyorum. Balon moliler zaten fazla hızlı yavru veren türler değil. Kılıç kuyruklar da fazla yavru yiyen türler. Yani şu an yavruyu e, alma çabasında değilim. E, vatozlarım var. Vatozlarım henüz yumurta toplamıyorlar. İşte yeni türler alacağız. Hep alacağım alacağım diyorum. Henüz alamadım. Uygun bir zamanı bekliyorum. İşte uygun e, türlerdeki lepistesleri alıp burada üretimine başlayacağız. İşte özel tür e, koridoraslar, çöpçüler falan alacağım bu akvaryum için. Yani güzel bir üretim akvaryum olacak. Sadece şu an e, bekliyorum uygun koşulları. Uygun koşulları sağladığım zaman Bakın bu akvaryuma çok güzel canlı doğuran akvaryum olacağına inanıyorum. Ee, sizin düşüncenizi merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına bekliyorum. Şöyle bakın, bir iki tane su mercimeği vardı. Burada hiçbir şey yapmadan üremeye başladılar su mercimekleri. Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel bir su üstü bitkisi. Yani durum bu şekilde. Şöyle üstten de göstereyim akvaryumumuzu, berraklığını falan. Balıklarımız yem vereceğimi zannediyor. Hepsi hemen toplandılar. Az önce yem verdim. Şöyle üstten de göstereyim. Buradaki timer'ım var. Ee, günlük dört beş saat ışık çalışıyor. Otomatik kapanıyor. O şekilde ayarladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle ara ara hafta içlerinde çekmeye çalışacağım artık. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.